Fidan mevsimi geldi. yüzde yüz yerli, yüzde yüz milli. İşte kampanya. Ne dolar ne avro. İlla T L, illa T L. Üstelik bir yıl önceki fiyatlarla. Milli ekonomiye destek için zam yok. Çiftçi dostu, köylü dostu, toprak dostu Türkiye'nin fidancısı yeni sezon fidan kampanyası.
Bahçe ve tarlaya yatırım yaparken ceviz fidanı dikerek hem kendi cevizinizi kendiniz yetiştirin hem de ülke ekonomisine katkınız olsun. Özel ceviz fidanlarımızı daha detaylı tanıyacak olursak tüm ezberleri bozacak, şaşıracaksınız. Daha bir yaşındayken meyve verir. Yerli cevizlerden on beş gün sonra çiçek açar. İklim şartlarına göre yerli cevize oranla soğuktan etkilenmez, zaman içinde kendi suyunu kendi karşılar. Ceviz fidanı sekiz yaşında gelişimini tamamlar. Ağacın boyu yedi ila sekiz metre, yerli cevizlere göre yarı bodurdur. Yerli cevizlerden daha fazla meyve verir. Dalında para kazandırır. Dördüncü yıldan itibaren ortalama yirmi kilogram ceviz verir. Meyve tutkunluğu yüksektir. Üzüm salkımı gibi ceviz olur. Kabuğu ince, içi parçalanmadan tüm çıkar. Chandler ceviz fidanımız, Türkiye'nin birçok bölge iklimine uygun nadide bir ceviz türüdür. Fidanlarımız açık kök olup özel korumalı ambalajında gönderilecektir. Fidan dikimleri sonbaharda başlar ve Mart sonuna kadar dikilebilir. Mevsimsel özelliklerden dolayı fidanlarımızın tutma oranı en yüksek orandadır. Bahçemde bir ceviz ağacım olsun diyorsanız, sertifikalı ceviz fidanları özel ambalajında en kısa sürede kapınıza teslim edilmektedir. Yarın kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz diyen hadis-i şerif bize bir fidanın bir dünya olduğunu anlatmakta. Bu dünyada bir fidan da sizin olsun. Tüm fidanlarımız firmamız garantisi altındadır. Tüm fidanlarımız müşteri memnuniyeti kapsamında değerlendirilir. Edirne'den Kars'a, Antalya'dan Sinop'a hizmet vermekteyiz.
İşte yüzlerce dönümde üretim yaptığımız cevizden üzüme, fındıktan bademe, elmadan eriğe kendi fidan bahçelerimiz. Biz fidanlarımızı kendimiz üretip kendimiz satıyoruz. Dile kolay. Yılda tam iki milyon fidan üretiyoruz. Öyle her önüne gelen yerden de fidan alınmaz. Fidan diye çalı çırpı satanlara aldanmayın. İçini görmediğiniz fidanları almayın. Koli penceresinden kök ve dalları kolayca görebilirsiniz. İşte bahçelerimiz. Biz toprağa alın teri, emek ekiyoruz, bereket topluyoruz. Sizin de bir dikili ağacınız olsun diye. Sizin de geleceğe yatırımınız olsun. Sizin de bereketiniz bol olsun. İşte yeni sezon ceviz fidanlarımız. Ziraat mühendislerimizin kontrolünde itinayla yetiştirdiğimiz ceviz fidanlarımızı şimdi size yolluyoruz.
Gelen fidanlarımızı kutusundan çıkardıktan sonra hazırlamış olduğumuz toprağa dikeceğiz. Toprağımız elli santim civarında bir kuyu açıyoruz ve toprağı dolduruyoruz. Fidanımızı toprağa diktikten sonra hafifçe üzerine toprağa bastırıyoruz. Biz bunu diktikten sonra geriye kalan, yani yarısına denk gelecek şekilde altmış santimini kesiyoruz. Macunumuzla burayı kapatıyoruz. Fidan dikimimiz böyle bu şekilde basittir.
İster köyde olun, ister şehirde. Yeter ki isteyin. Sonbahar kış kampanyasından siz de yararlanın. Ülkemizde ceviz fidanı diken yüz binlerce kişiye siz de katılın. Az emek harcayın, çok para kazanın.
Bilgi için hemen arayın.
İster köyde olun, ister şehirde. Yeter ki isteyin. Sonbahar kış kampanyasından siz de yararlanın. Ülkemizde ceviz fidanı diken yüz binlerce kişiye siz de katılın. Az emek harcayın, çok para kazanın.
Bu özel fidanlar size bir telefon kadar yakın. Ekran altındaki telefonlardan siparişlerinizi verebilirsiniz. Fidan mevsimini değerlendirin, en yüksek tutma oranı olan bu mevsimde açık kök fidanlarınızı şimdi dikin, seneye meyvelerini toplayın. Ekran altındaki telefonları aramanız yeterli.